Cumalar.
Sağ olasın. Alo.
Buyurun, yayındasınız şu anda, buyurun.
Hocama sorularım vardı benim de. Hayırlı cumalar olsun.
Sorularınız. Peki, buyurun.
Buyurun, buyurun efendim.
Hocam benim annem babam hacca gitti. Şu anda hacılıkta.
Evet.
Biz beş kardeşiz. Üçümüz gurbette İstanbul'dayız. İkisi köyde. Babam giderken annem veya babam hiç bizimle helallaşmadı, Allah'a ısmarladık demedi. Ben yine aradım, sordum. Ve bu oradaki kardeşleriyle veya akrabalarıyla hiç ısmarlaşmadı, helallaşmadı. Bu ne kadar doğrudur? Bunu soruyorum. Sonradan cevaplandırın benim sorularımı. Bir de pazar gün kaynatam öldü, kayınpederim. Ve ben 28 senelik evliyim.
Hı hı.
Benim altınlarımı aldı, borçluydu, verdim. Ev eşyalarımı sattı. Bununla ortak beraber arsa aldık. Bunları sattı, kayınlarıma ev aldı ve bunların hiçbirini geri dönüş yapmadı. Ve ben kaynatama hakkımı helal etmedim. Ne kadar doğrudur? Ben aydınlatırsanız teşekkür ederim.
İki soru sordunuz. Anlaşıldı sorularınız.
Efendim birisi
Peki televizyondan takip edin o halde. Teşekkürler, hayırlı cumalar.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hayırlı cumalar olsun.
anası babası hacca gitti.
Helalleşmemiş.
Allah makbul eylesin, haccı mebrur eylesin ama bakın gitmezden önce insan Allah'a karşı, Allah'ın kullarına karşı borçlarını ödemeye başlamalıdır. Bunları yapmadan, yani diyelim ki onunla bununla vedalaşmadan gitti, yine haccı hac olur mu? Elbette olur ama tam kamil manada olması için böyle olmasa, Allah'a karşı borçlarını ödemeye başlayacak, kullara karşı borçları varsa onları ödeyecek ve böyle bir hazırlıkla hacca yolcu olacak. Bunu yapmadı, o kişinin haccı da hac değil, kabul edecek Rabbimizdir demek de mümkün değil.
Yani haccı da haç değil diyemeyiz.
Evet, diyemeyiz tabii.
Diyemeyiz.
Ama adabı, usulü,
Helalleşmek.
kamil anlamıyla böyledir. Evet.
Evet.
Fakat şimdi biz onlara gelin duacı olalım. El haccu cihadün. Hac cihattır. Yani bu yıllarda oldukça izdiham vardır. Yani makbul, mebrur hac yapıp dönebilmeleri için onlar şu eksikliği yaptı diye biz de ona bir başka hata ile karşılık vermemeli. Biz onlara duacı olmalıyız. Onlar da bizim için dua ederseler ki onu bekliyoruz. Mukaddes mekanlar, duaların bilhassa kabul olacağı mekanlardır. Biz de onlardan dua bekliyoruz. Hacca gitmiş ve gitmek üzere bulunanlardan.
Evet. İkinci sorusu kayınpederiyle ilgiliydi.
Evet.
Vefat etmiş ama işte altınlarını almış.
Efendim şimdi tabii herhalde mehridir veya kendi malıdır. Hanımefendinin sahip olduğu malı kayınpeder alıyor, vermiyor. Gelin hanım da ben hakkımı helal etmiyorum diyebilir mi? Diyebilir.
Diyebilir, hakkıdır, helal etmiyorum diyebilir. Allah mahkemesinde de onları alır. Ama helal ederse de büyük sevap kazanır. İşte o kadar.
Evet. Hocam Merve Hanım'ın sorusu var. Hayırlı cumalar. Vefat eden annem ve babam için kurban kesmek istiyorum. Herhangi bir hayır kurumuna bağışlasam uygun olur mu?
Hayır kurumuna bunun böyle olduğunu söyler. Onlar da o kişi namına kurban keserler. Böyle bir mecburiyet yok.
Evet.
Ama anam babam için böyle bir şey düşünüyorum. Caiz mi? Caiz. Ve onu da ben meşgul olacak zamanım da yok. İnandığım, güvendiğim, şurada bir efendim kurum var, ona vereyim diyebiliriz.
Hocam kendisi mükellefse önce kendisi mi kesecek? Onu da sormuş olalım.
Öncesi sonrası diye değil. Elbette kendinin mükelleftir, kendi sorumludur. Kendininki vaciptir. Yani ötekiler vacip değildir.
O önemli çünkü şöyle oluyor mesela, kendisi kesecek ama işte ölmüş yakınları için kesiyor.
Tabii.
Kendisi kesmiyor ama onlar adına kesiyor mesela.
Olma. Yok olmaz.
Bu olmaz değil mi?
Olmaz tabii, kendi sorumlu.
Evet.
Kendi sorumlu.
Öncelikle kendisi yerine getirecek.
Tabii tabii doğru. Tabii. Tabii doğru söyledin.
Peki. Songül Hanım'ın sorusu var. Arabamız iş yerinde nakliye için kullanılıyor. Fakat arabanın değeri yüksek ve lüks. Bu arabaya zekat düşer mi? Bununla kurban kesmeli miyiz? Bu durumdan dolayı.
Yani onun için ayrıca kurban kesilmez ama o şekilde bir arabam varsa kurbanla mükellefim demektir. Yoksa ayrıca araba için bir kurban, filan yerde bir bağım var, onun için bir kurban, ayrı ayrı değil tabii. Öyle bir arabam varsa ki o hacet-i asliyenin dışında herhalde ticari amaçla, ticari gelir getirsin diye kullanılıyor. Değil mi? Öyle anladım ben bu durumdan.
Evet hocam, evet.
Öyle olunca <coughs> kurban kesmekle mükellef olur.
Evet. O zaman genel soralım hocam. Bu tür sorulara da cevap olmuş olur. Kimler kurban kesmek zorunda?
Kimler kurban kesmek mecburiyetinde? Akıl, baliğ olan, nisap borcundan başka, nisap miktarı altın, ticaret malı veya paraya sahip olan kişi kurban kesmek mecburiyetindedir. Bir de mukim olması lazım. Mukim, yani ikamet ettiği yerde bulunuyor. Kurban Bayramı günlerinde bu kişinin kurban kesmesi Hanefi mezhebine göre vaciptir. Yani farz gibi vaciptir. Yani Şafii'de sünnettir ama sanki o vacipten aşağıda yer alıyor değil. Onun Şafii'nin sünnetiyle Hanefi'nin vacibi aynı.
Yani akıl baliğ olan, borcu olmayan ve nisap miktarı dediğiniz 80 gram altını olan kurban kesmek mükelleftir.
Doğru. Doğru. Le mükelleftir.
Kurban kesmekle mükelleftir. Bunu da söylemiş olalım.
Keserse sevap alır mı? Efendimiz buyuruyor ki Kurban Bayramı günlerinde kişi kurban kesmekten daha değerli bir şeyle Allah'a yaklaşamaz. Kurbanlığın ilk damla, kanının ilk damlası daha yere düşmeden kişi bağışlanır. Tüyleri, boynuzları sayısınca kesen kişiye sevaplar verilir.
Evet. Bir telefonumuz daha olacak. Alalım hemen. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, selamünaleyküm hepinize.
Buyurun. Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun.
Benim şimdi hocama bir sorum olacak da, şimdi eskiden kurbanlar kesilirdi ama kuyular açılırdı.
Evet.
Böyle hani şey yapardık, toprağın içine kuyu açıp hani hayvanı orada yatırıp keserdik. Ama şimdi birçok kurban kesim yerlerinde bu kanlar gidere gidiyor. Ya da biz mesela kendi evimizde kestiğimiz zaman bir imalathanemiz var, orada kesiyoruz ve bu kurban kanı gidere gidiyor. Acaba bu ne kadar doğru, onu merak ediyordum.
İyi anladınız mı?
Evet. Biz eskiden hocam kurban kestiğimizde işte evimizin bahçesi varsa bahçesinde toprağı kazardık. Orada kanını akıtırdık, toprağı kapatırdık. Ama şimdi gösterilen yerlerde bu kanlar giderlere gidiyor, akıyor diyor. O ben ne kadar doğru bilmiyorum. O mutlaka gider hocam, kanallara gidiyor.
Nereye gidiyor? Ha, tamam.
Bu doğru mu diye soruyor da bu konuda ben tabii...
Şimdi bakın, akmış kan mukaddes değildir, kutsal değildir, pistir. Yani nereye gider gider, tamam. Yani bizim, ama şu var ki tabii çevreyi kirletmemek lazım. Çevreyi kirletmemek lazım. Bu son yıllarda devletimiz bu konuda ciddi tedbirler alıyor. Gelin ben de illa bu tedbirlere karşı koyacağım işte demeyelim, gelin. Yani çok yerindedir bu tedbirler. Yani bunu düşünülüyor, taşınıyor. Kurbanın gerçek anlamına uygun bu tedbirleri devlet kuruluşlarımız da bu son yıllarda almaya başladılar. Son derece isabetlidir. Millet olarak bizim de yardımcı olmamız icap eder. Yani bakın, temizlik İslam'ın ikinci vahyinde yer almış. Yani bu şuna benzemesin. Hacer-ül Esved'i öpeceğim. Hacer-ül Esved'i öpmek sünnettir.
Ama öteki adamın bağrını incitmem haramdır. Sünnet işleyeceğim derken haram işliyorum. Kurban görevini yerine getireceğim derken çevreyi kirletiyorum. Eskiden düşünün sokaklarımız, caddelerimiz, her taraf kan revan içinde, yani her taraf açık hava mezbahası. Bu hoş değildi. Yani bakın Erciyes'te şey yaparken vefat eden Profesör Ahmet Bey vardı. Ondan dinlemiştim. Bakın bir hastalanır, babası alır Amerika'ya götürür. İşte tahlil tahlil netice derler ki bu çocuğu boşuna buraya getirmişsin. Bu hastalık burada olmadığı için bunun doktoru da yok burada. Sen istersen kızını tekrar götür Türkiye'ye. Yok illa burada olsun diyorsan Türkiye'den doktor çağırırız. Burada tedavi ederiz. Tamam. Türkiye'den doktor çağırın, orada tedavi görüyor. Neymiş bu hastalık? Dünyada iki yerde olurmuş. Afrika'da filan ülke, biri de Türkiye. Niye? İşte hayvan kesilince sakatat oraya buraya atılıyor. Onu da kediler, köpekler yiyor ve onlardan da insanlara bulaşıyor. Hem de çok defa ölümle neticelenen bir hastalık. Ekinokok diye bir şey, yani bir tedavisinde çok zorlanılan bir hastalık. Bu niye böyle olsun yani, değil mi? Bu son yıllarda devletimiz hem de müeyyideler koyarak, cezalar koyarak ve vaktinden önce de uyarılar yaparak şuraları ayırdık.
Tedbir alıyor.
Kurbanları burada kesiniz.
Çok da güzel oldu hocam. Eskiden mekan bulunamıyordu.
Canım ne olacak ta oraya nerede götüreceğim, hele şu sokakta kesivereyim. Tamam kurban kestim, sevap kazandım ama çevreyi kirlettim, günah kazandım.
Evet. Peki bir telefonumuz daha olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Cumanız mübarek olsun. Buyurun.
Hocam bizim bir sorumuz var. Vereyim.
Televizyonun sesini kısabilir misiniz biraz?
Hocam,
Televizyonun sesini kısar mısınız rica etsem?
tabii, tabii. Hayırlı cumalar hocam.
Buyurun.
Sağ olun efendim.
Hocam bu Kurban Bayramı'na 10 gün kala bir 10 tane hani oruç tutulması söyleniliyor. Yani bunun sevabı nedir? Bunun adı nedir? Tutmanın faydaları nedir? Bunu soracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.